Şimdi bir an dur, gözlerini kapat ve kendini bin beş yüzlü yılların Osmanlı topraklarında bir savaş meydanının tam ortasında hayal et. Üzerine doğru hızla gelen bir düşman var, at süren bir yeniçeri ya da bir Avrupa paralı askeri belki. Elinde ateşli silah yok, çelik yelek yok, yüksek teknoloji zaten hayal bile değil. Sadece bir mızrak, bir de kolunda taşıdığın kalkan var. Sence yeterli olur muydu? Bugün seninle Osmanlı askerlerinin nasıl bu basit görünen ama ustalıkla yapılmış aletlerle hayatta kaldığını, bu mızrak ve kalkanların nasıl üretildiğini ve daha da önemlisi bu tekniklerin modern dünyada hala işe yarayıp yaramayacağını konuşacağız. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen ve bu tür tarihsel ilham verici hayatta kalma bilgileri ilginç geliyorsa hemen bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü her yeni videoda kaybolan bir beceriyi tekrar hatırlıyor, geçmişi bugünün sorunlarına çözüm olacak şekilde yeniden kurguluyoruz. Başlayalım. Osmanlı'da mızrak sadece bir tahta sopa değildi. Hem süvarilerin hem de piyadelerin temel silahlarından biriydi. Mızrak mızrak olarak anılırdı ve çok farklı tipleri vardı. Uzun süvari mızrakları, daha kısa yakın dövüş mızrakları, atılabilen zıpkın benzeri versiyonlar. Ama genel olarak en yaygın mızrak tipi iki buçuk metre ile üç buçuk metre arasında olurdu. Düşün, bir odun parçası üç metre ve sen onu düz, sağlam ve dengeli bir hale getirmek zorundasın. Elektrik yok, torna tezgahı yok, hatta çiviyi bile sadece gerektiği yerde kullanıyorsun. Peki ne yapıyorlardı? Önce doğru ağacı bulmak gerekiyordu. Mızrak sapı için genellikle diş budak, meşe ya da kara ağaç gibi sık dokulu ve elastik odunlar tercih edilirdi. Bu ağaçlar kolay kırılmaz, darbeye dayanıklıdır ve gerektiğinde esner. Ağaç özellikle dağlık alanlardan toplanırdı çünkü yüksek rakımlarda büyüyen ağaçlar daha sert ve lif yapısı daha yoğundur. Seçilen ağaç önce kurutulurdu ama güneşte değil. Güneşte kurutmak odunu çatlatır. Bunun yerine gölgede, iyi havalanan bir ortamda aylarca bekletilirdi. Bugünkü marangozların fırın kurutma dediği şeyi onlar zamanla ve sabırla yapardı. Kurumuş bir odunun tok sesi olur. Usta oduna vurduğunda çıkan sesle kuruluk derecesini anlardı. Hatta bazıları ağırlığından, hatta kokusundan bile ne kadar kuruduğunu fark ederdi. Şekillendirme aşaması ise tamamen
El işçiliğiydi. Önce kalın dallar ya da odun parçaları kabaca yontulur, ardından keski, törpü ve eğlerle silindir şekli verilir. Sonunda zımpara taşıyla pürüzsüz hale getirilirdi. Ucunun kalınlığı ile arka tarafının dengesi çok önemlidir. Çünkü bu dengeyi bozan bir sap savaş sırasında yön değiştirebilir. Düşün, sap dengesiz olursa hedefi vurmak isterken yanlışlıkla kendi arkadaşına zarar verebilirsin.
Peki ucuna ne takıyorlardı?
İşte işin en ustalık gerektiren kısmı burası. Mızrak uçları demir ya da çelikten yapılırdı. Osmanlı demircileri kömürle çalışan körüklü ocaklarda demiri eritir, örs üstünde döver, yaprak ya da elmas şekline getirirdi. Isıyı hisleriyle ölçerlerdi. Çeliğin rengine bakarak ne zaman dövüleceğini, ne zaman soğutulacağını anlarlardı. Bir termometreleri yoktu ama renk değişimini, kıvılcım çıkışını izleyerek doğru zamanı bilirlerdi. Isıtılan demir önce şekillendirilir, ardından su ya da hayvan yağıyla sertleştirilirdi. Bu su verme işlemi mızrak ucunun dayanıklılığını artırır, kırılmasını zorlaştırırdı. Ardından sapın ucuna geçirilen demir yuvaya doğal yapıştırıcılarla reçine, kaynatılmış kemik tutkalı ya da hatta bazen kurumuş balık derisinden elde edilen zamkla sabitlenirdi. Ama mızrak sadece bir ucu keskin sopa değildir. Arka ucuna tok adı verilen küçük, düz veya sivri bir metal takılırdı. Bu hem ağırlık dengesini sağlar hem de gerektiğinde yere saplayarak sabitlemeye yarar. Ayrıca bazı savaşçılar mızrağın arkasını da silah gibi kullanırdı. Yani bu bir çift taraflı savaş aracıdır. Bugün bu mızraklardan birini yapmak ister misin? Sadece düz bir dal, biraz çelik ve birkaç el aletiyle kendi mızrağını üretebilirsin. Modern evde belki demir dövemezsin ama bir testere, zımpara ve metal uçla basit bir model yapabilirsin. Bu işin özünde sabır var, el becerisi var, göz var. Şimdi biraz da kalkandan bahsedelim. Osmanlı kalkanları Avrupa'daki iri, hantal modellerden farklıydı. Daha çok yuvarlak, hafif, çevik ve taşıması kolay kalkanlar yapılırdı. Bunlar genellikle kırk altmış santim çapında olurdu ve ortalama ağırlıkları iki ila üç kilogram civarındaydı. Kalkanın hafifliği Osmanlı askerinin hızını koruması açısından çok önemliydi. Çünkü zırh kullanımı yaygın değildi. Asker hem saldırgan hem savunmacı olmak zorundaydı. Kalkan yapımında kullanılan ana malzemeler şunlardı: Hasır, deri, tahta, metal ve kumaş. Bazen bir kalkanın içinde hepsi birden olurdu. En dış katmanda manda ya da sığır derisi kullanılırdı. Bu deriler kurutulmadan önce ıslatılır, kalıba gerilir, ardından kurutuldukça sertleşip şekil alırdı. Bu teknik aynı zamanda çarık ve eski Osmanlı ayakkabılarına da kullanılırdı. Kuruyan deri taş gibi sertleşir. Hatta bazı kalın deriler bugünkü plastik kadar dirençli olurdu. Bu dış katman darbeyi emer, iç katman ise darbenin şokunu emmekle görevli olurdu.
Hasır örme yöntemi ise başlı başına bir ustalıktı. İnce dallar ya da sazlar spiral şeklinde örülür, tam ortadan dışa doğru genişleyen bir desenle sıkıyla sabitlenirdi. Bu yöntem darbeyi sadece durdurmaz, aynı zamanda yönünü değiştirerek koluna gelen şiddeti azaltırdı. Bazı kalkanların dış yüzeyinde metal kabartmalar, süsler ve hatta dini motifler olurdu. Bunlar sadece estetik değil, aynı zamanda dikkat dağıtıcı ve darbe emici işlev de görürdü. Peki modern dünyada bu kalkanlardan birini yapmak mümkün mü?
Kesinlikle. Hatta bazı kendin yap kanallarında eski bisiklet lastiklerinden ya da eski çamaşır makinesi tamburundan yapılmış kalkanlar bile var. Ancak Osmanlı stiline uygun bir şey yapmak istersen hasır sepet örücülüğü, deri germe, kumaş katmanlama gibi basit ama etkili teknikleri kullanabilirsin. Mesela kalın kanvas kumaşı tutkalla katmanlandırıp bir kontrplak üzerine geçirerek güzel bir örnek oluşturabilirsin. Şimdi biraz rakamlardan konuşalım. Modern bir kevlar yelek yaklaşık dört beş kilogram ağırlığında olabilirken Osmanlı'nın katmanlı deri kalkanları daha hafif ve bazı düşük hızlı darbeleri daha etkili şekilde emebiliyor. Çünkü şok absorbe eden yapısı çok daha doğal ve uyumlu. Hatta bazı araştırmalarda geleneksel deri kalkanların bazı okları ve hafif tabanca mermilerini bile durdurabildiği görülmüş. Bu bize bir şeyi gösteriyor. Teknoloji her zaman daha iyi anlamına gelmiyor. Ve son olarak şunu düşün. Elektrik olmadan, fabrika olmadan, lazer kesim, C N C, üç D yazıcı yokken bu insanlar hayatta kalmakla kalmamış, savaş kazanmış, imparatorluk kurmuş, sadece elleriyle, doğayla ve akıllarıyla. Eğer buraya kadar geldiysen tebrikler. Sen de artık geçmişin unutulmuş ustalığını bugünün becerilerine dönüştürmek isteyen birisin. Videoyu beğendiysen hemen şimdi beğen tuşuna bas, kanala abone ol ve zil simgesine tıklamayı unutma. Çünkü her yeni videoda biraz daha güçleneceğiz, biraz daha öğreneceğiz, biraz daha üreteceğiz. Yorumlara yaz, en çok hangi tekniği merak ettin? Mızrak mı yapardın, kalkan mı? Hangisi sana daha kolay geldi? Ya da bu videoyu izledikten sonra kendi ellerinle
bir şey üretme isteği duydun mu? Ve son olarak şunu unutma, hayatta kalmak sadece ormanda ateş yakmak değildir. Hayatta kalmak, üretmek, anlamak ve gerektiğinde geçmişin izinden giderek bugünü onarmaktır. Kendin yap, kendin öğren, kendin koru.